Uğur Bey, öncelikle yeni projeniz hayırlı olsun. Bize Flex Office'ten bahsedebilir misiniz biraz?
Flex Office konum olarak Esenyurt ve Bahçeşehir'in kesiştiği bir noktada, metroya çok yakın. Kanal İstanbul'a 5-6 kilometre yakında. Bizim burada yaptığımız 2000'e yakın daire, 5-6 etapta olan proje, modern projenin içerisinde olan, daha önce bir sene önce çıkmış Highfield projesinin ikinci kulesi olarak ortaya çıkan, aslında bir ihtiyaçtan dolayı insanların her geçen gün işte evin aynı şekilde kaynaşmasını istediği ve bir takım hizmetleri içinde barındırarak ve bu bölgede böyle bir proje olmadığını öngörerek ve yabancıların da bu bölgeye ve Türkiye'den de belirli insanların bu bölgeye ihtiyacı olduğu ve burasının gelecek vadesini düşünerek oluşmuş bir proje. 320 dairelik bir proje, 32 katta. Yaklaşık olarak %60'ı lansman öncesi satılmış. Şu anda metrekaresi 2750'den düşünen, banka kredisiyle satışı yapılan %25'i peşin, %75'i oluşturan ve içinde birçok hizmeti barındıran, yani siz normalde bir ofis veya normalde bir ev projesinin haricinde içinde asistan hizmetlerinden sekreterya hizmetlerine, toplantı odası hizmetlerinden işte bir storage, yani bir depo, bilgi deposu bilmem bir şey hizmetlerine kadar içinde restorantı barındıran, spor tesisleri barındıran ve günümüz insana hitap edecek, yatırım içinde çok rahatlıkla kullanabilecek ki hesaplarımıza göre bir stüdyo dairenin 1000 liraya kirayla beraber 10 senede geri dönüş oluşabilecek olan bir proje. Kasım 2017'de teslimatı oluyor. 119 bin liradan başlayan fiyatlardan 240 bin liraya kadar ki oluşan ve ciddi anlamda fırsat barındıran bir proje. Zaten fırsat barındırmasa ciddi bir talep görmezdi. Kısa vadede oluşturabileceğimiz, çok kısa zamanda da fiyatı yukarı doğru çıkacak. Çünkü Highfield projesi hemen hemen bu fiyatlarla başlayıp bir sene içerisinde çok hızlı bir şekilde çıkmıştı. Bu proje birkaç ay içerisinde hızlı değerleneceğini düşüneceğimiz bir proje.
Projenizde yabancıların da talebi var. Ne kadarını yabancılara sattınız projenin?
Yabancı %40, yabancı satışı %45 herhalde. %45 evet. Öyle hatırlıyorum.
Peki bu yılki ciro hedefiniz nedir Dumankaya ailesi olarak?
Bu yılki ciro hedefimiz 580-600 milyon arasında hedefliyoruz. İnşallah bakalım. Tutturmayı hedefliyoruz inşallah.
Peki bize yeni projelerinizden de biraz bahsedebilir misiniz?
Bizim evet Gebze Çayırova'da, Fikirtepe'de ve Sancaktepe'nin 3. etap olarak projelerimiz var. Gebze ve biz Mayıs'ta düşünüyorduk ama yetiştiremedik. Büyük ihtimal ön talep Haziran'da başlayacak. Eylül ayında da satışlara başlayacak inşallah. Fikirtepe de aynı şekilde. Sancaktepe'de ise bu aralar ön talep, ön satışlara başladı.
Bazı projelerinizde teslim sürecinde bazı aksaklıklar oldu. Bunları çözümleyebildiniz mi acaba?
Evet, demin basın toplantısında bizim çünkü ilkelerimizden biri şeffaflık. Şeffaflık ilkesiyle biz bunları hani 2-3 ay da olsa, 3-4 ay da olsa da biz bunu çok rahatlıkla sübvanse edilebilir olan bir şeyi biz kendimize güvendiğimiz için ve bu sorunları çözmeye azimli olduğumuz için söyledik. Tabii ki bunları çözmeye çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Bir takım mağduriyetler oluşmuşsa da bunu engellemeye çalışıyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah tabii ki.
Peki, teşekkür ediyoruz. Tekrar projeniz hayırlı olsun.